Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve't tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sakam. Bizlere bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Enfal suresinin otuz sekizinci ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki, Kul, de ki, lillezine keferu, küfredenlere de ki, iyyentehu, eğer vazgeçerlerse, yani kafirliklerinden vazgeçerlerse, eğer Müslümanların dinine engel olmaktan vazgeçerlerse, Müslümanlara zulmetmekten vazgeçerlerse, inadına gavurluk yapmaktan vazgeçerlerse, yuğfer lehum, Allah onlara mağfiret edecek, bağışlayacak. Daha önce ne kadar büyük günah işlediğinin hiçbir anlamı yoktu. Ne yaparsan yap daha önce. Hangi büyük günahlara irtikap edersen et. Rabbi Zülcelal'in affetmeyecek tek bir tane günah vardı. O da şirkti. O da müşrik olarak, gavur olarak ölürsen. Yani bir adam düşünün ki Ebu Kuhafe, Hazreti Ebubekir Efendimizin babası, yüz yaşına yaklaşmış ya da geçmiş. O güne kadar gavurluk yapmış. O güne kadar Allah'a şirk koşmuş ama o yaşında kelime-i şehadet getirmiş. Yani şirk günahından kurtulmuş, e tertemiz oldu gitti. Şirk günahını affetmemesi de o hal üzere ölürse, ölmediği takdirde, yani elli yıl, yüz yıl yapmadığı gavurluk kalmasın ama sonunda tevbe etsin, iman etsin, pişmanlığını ifade etsin, yolunu düzeltsin. Allah-u Teala diyor ki yuğfer lehum. Kesinlikle mağfiret edecek. Ma kad selef. Geçmişte ne varsa. Rabbi Zülcelal değişik zamanlarda değişik vesilelerle müşriklerin bir dalga dümeni var. Mesela kıble değiştiği zaman hemen demişler ki o babalarınız Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kıldı. Şimdi kıbleniz Kabe oldu. Eski namazların hepsi silindi. Babalarınız boşa iman ettik dediler. Boşa namaz kıldı. Silindi geçti.
Geçmiş hariç. Ya da babalarınızın hanımlarıyla evlenmeyi Rabbi Zülcelal yasak kılmış. Tabi bizim toplumda, bizim kültürümüzün çok dışında ama insanların çabukça evlenip çabukça boşandıkları, birçok kadınla evlendikleri bir dünyadan bahsediyoruz. Yani adam birinci hanımının ilk çocuğu, dördüncü hanımı, belki de boşanmış, evlenmiş on, yirmi, otuz hanım olanlar vardı. Öyle olunca da adam babasının daha önce evlendiği kadınla evleniyormuş. Rabbi Zülcelal yasakladı onu. Dediler ki filan filan hep geçmiş geçmişte kaldı. Rabbi Zülcelal hiç kimseyi, hiç kimseyi zora sokacak, hiç kimseyi ümitsiz bir hale getirecek. Çünkü geçmiş yapacağım bir şey yok. Yapacağım bir şey yok. Öyle çıkmaz bir halde bırakmıyor. Burada da bırakmıyor. Eğer diyor siz yıllarca gavurluk yapmış olsanız da sonra dönüverseniz kesinlikle yuğfer lehum mâ kad selef. Geçmişteki günahlar bağışlanır. Ve in yaudu, yok. Gavurluğa devam ederse, düşmanlığa devam ederse fakat madat sünnetül evvelin, geçmiş ümmetlerin yaşamış olduğu Allah'ın sünnetullahı, yani gavurluğun bedelini, gavurluğun bedelini onlar da öderler. Peki o gavurluğun bedeli her zaman Rabbi Zülcelal'in bir Ad kavmi gibi, bir Semud kavmi gibi, bir Lut kavmi gibi ya da Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi böyle bir helak olmak mı? Rabbi Zülcelal diyor ki ve katilu. Bize diyor, bize diyor, bak bunlar gavurluk yapıyor, bunlar doğru yolu bulmuyorlar, bunlar doğru yolu bulanlara engel oluyorlar. En önemli tarafı da o. Biraz sonra açıklayacağım inşallah. Bunlar insanların Müslüman olmasına engel oluyorlar. Müslüman olanlar Müslümanca kalmasına engel oluyorlar. İnsanlar İslam'la buluşmasına engel oluyorlar. Ondan dolayı ve katiluhum, onları öldürün. Onlarla savaşın. Onlarla mücadele edin. Hatta la tekune fitne. Fitne ortadan kalkıncaya kadar. Fitne diye bir şey kalmayıncaya kadar. Ve yekûne dînü kulluhu lillah. Din tamamen Allah'ın oluncaya kadar. Fe inin tehev. Eğer yine vazgeçerlerse. Bakın. Yine bir açık kapı. Yani gavurluk yapmış ama vazgeçerlerse fe innallaha muhakkak Allah bima ya'melune basir, yaptıklarını Allah görür. Burada vazgeçerlerse hem onlar adına hem bizim adımızı anlamamız lazım. Biz savaşmaktan, mücadele etmekten, onların elinden Müslümanları kurtarmaktan eğer vazgeçiverirsek, pes ediverirsek, olmadı, yapmadık dersek Allah ya'melune basir, yaptıklarımızı görüyor. Mücadele ettikten sonra, mücadelem verdikten sonra hiçbir şey yapamamış olabilirim.
Hiçbir şey elde etmemiş olabilirim. Hiçbir kardeşimi kurtaramamış olabilirim. Müslüman olmak üzere olan insanların tekrar eski dine zorbalıkla döndürüldüğünü gördüm ama hiçbir şey yapamamış olabilirim. Allah-u Teala görüyorum ben diyor. Görüyorum. Ne yaptığınızı görüyorum. Ama Rabbi Zülcelal sadece bizim pes etmemizi istemiyor. Bırakavermemizi istemiyor. Son nefese kadar mücadeleyi devam etmemizi Rabbi Zülcelal istiyor. İşte o kafirlerin başına gelecek bela ve musibeti Rabbi Zülcelal bizim elimizden veriyor. İbn Abbas radıyallahu anh fitne kalmayıncaya kadar dedi ya hani ve katiluhum hatta la tekune fitne. Fitne kalmayıncaya kadar fitne nedir? İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki fitne şirktir. Fitne küfürdür. İnsanların üzerine belayı musibet çeken ne varsa bunların hepsi fitnedir. Belayı musibeti paratoner gibi çekiyorsan işte orada sende bir fitne var. İnsanların helakı hak edecekleri ne varsa hepsi yok oluncaya kadar. İnsanlara, insanlara belanın ve musibetin isabet etmesine e, sebep olan ne var? Bunların hepsi kalkıncaya kadar Rabbi Zülcelal bizi mücadeleye memur kılmış. Mücadele edeceksiniz. Hiçbir kimse onların elinde kalmayacak. Çünkü biz müminler yeryüzünün sigortasıyız. Biz yeryüzünün sigortasıyız. Bakmayın siz bugün biz etkinliğimizi kaybettik, yetkinliğimizi kaybettik. Çünkü dinimizle alakalı yoğunlaşmayı kaybettik. Takvayı çok az, asgari seviyeye indirdik. Ondan dolayı artık birileri bizden korkmuyor. Halbuki açın şöyle tarihin yapraklarını. Sırbistan, Macaristan birileri kendine saldırdığı zaman Osmanlı'dan yardım istiyorlardı. Ne olur bize yardıma gelin, ne olur bize desteğe gelin diye. Çünkü biliyorlardı ki Müslümanlar adildir. Müslümanlar adaletlidir. Müslümanlar mazlumun yanındadır. Müslümanlar bir kimse ezilmişse onu tutup ayağa kaldırma karakterine sahiptir. Onun için biz yeryüzünün Allah'ın izniyle sigortasıyız. Yarın yine bu sigorta olma vazifemiz devam edecek biiznillah. İnsan kendisine zarar veren, insan kendisine zarar veren, kanını even, emen hayvanlara, haşerata karşı bir mücadelemiz var bizim. Yatacaksınız. Bir sivrisinek vız dolaşıyor. Hemen ışıklar yanar, eline havluyu alırsın, o sivrisineği öldürünceye kadar yatmasın. Niye? Uyku kaliteni kaybedecek çünkü. Seni sürekli huzursuz edecek. O mübarek de sokup gitmez ki ya. Sesi daha çok insan psikolojisini bozar. Bak bir mücadele ettik. Uykumuzu daha rahat alabilmek için. Ya da Zirai mücadele. Tarlamızda, bağımızda, bahçemize dadanan haşeralar vardır. İşte Karadeniz'de şimdi e, fındığa dadanan bir böcü zehir gibi yapıyor. Karadenizli kardeşlerimiz ne yapacağını şaşırıyorlar şimdi. Acaba ne yapsak? Ya da işte başka süneyle mücadele, filmem, e, bir sürü mücadele var. Niye? Emeğini, emeğini kaybetmek istemiyor insanlar. Emeğini kaybetmek istemiyor. İşte onunla bir mücadele ediyorsun ya. Rabbi Zülcelal diyor ki bakın, bakın haşeratla mücadele ettiğiniz kadar, tarladaki mahsulü düşürecek haşereyle mücadele ettiğiniz kadar, senin yaşam kaliteni düşüren, seni cennete götürmek üzere, seni cennete götürecek olan bir sisteme karşı mücadele eden savaşanlarla senin mücadele etmen lazım değil mi? Dünyalık işlerde mücadele ettiğin kadar ahiret hayatını mahvetmek isteyen bu zalimlere, bu müşriklere karşı bir mücadele başlatman lazım değil mi? İşte hatta la tekune fitne. Fitne bu demek. Senin ahiretteki yaşayacağın hayat kalitesini düşüren insanlar demek. Onları bertaraf etmek lazım. Onları bir kenara çıkartmak lazım. Eğer insanların ahiretini yakıp yok etmek isteyen şahıssa o şahsa karşı mücadele etmek lazım. Eğer ahiretimizi mahvedecek olan bir sistemse o sisteme karşı mücadele etmek lazım. Eğer ahiretimizi mahvedecek olan bir lider, bir idareci ise ona karşı mutlaka mücadele etmemiz lazım. Peki nasıl mücadele edeceğiz? Yani kafasına silah dayayarak mı? Kafasına silah dayayarak mı? Tabii ki hayır. İslam'ı bir şekilde, İslam'ın güzelliklerini bir şekilde insanların ibadet etme özgürlüğünün olduğu, ibadet hürriyetinin, inanç hürriyetinin insanlık tarihiyle eşit olduğunu onu anlatarak, onları Müslümanlara zulmetmekten alıkoyacak yaptırımlar yapmakla. Mesela diyoruz ki bir boykot çok önemlidir ya. Bir boykot çok önemlidir. Geçen gün e, çok yaşlı bir mütefekkirimizden bir şey duydum. Boykot demeyin diyor. Boykot bile diyor onların e, dilinden bir terimdir. Boykot şu demek. Almak istiyorum ama tepkiden dolayı almıyorum. Siz diyor almak istemeyin. Almak istemeyin. Onların deterjanı atletinizi bembeyaz yaparmış. Senin milli olan ürünler o kadar beyazlatmazmış. Ya onu almak istiyorum. Atletim bembeyaz olsun da boykottan dolayı almıyorum. Böyle yapmayın diyor. Bakın sigarayı bırakacak olanlar, Bunu ara ara söylüyorum. Eğer bir günden beri sigara içmiyorum, üç günden beri, üç aydan beri, üç seneden beri, otuz seneden beri sigara içmiyorum sayıyorsa bir gün o sigaraya dönecektir. Be- beyin sürekli onu evirip çeviriyor. Ama gerçek manada sigarayı bırakan sanki hiç yokmuş gibi dün bırakıyor ve bir daha hiç ismini anmıyor. İsmini anmıyor. Biz de boykot öyle yapmamız lazım. Adına boykot değil. Biz onu zaten sevmiyoruz. İstemiyoruz böyle bir şey ya. Bedava verse de istemiyoruz onu. Ya ben artık İsrail'e destek vermiyorum diye açıklama yapsa da istemiyorum ben onu. Benim çünkü milli ürünüm var. Hiç üzerine şüphe olmayan ürünüm var. Ben o ürünüm dururken gidip de almayacağım bunu ya. Almayacağım. Ondan dolayı biz zikredip durmayacağız. Yaptırımlarımız olacak. Yaptırımlarımız gücümüzü kullanarak olacak. Etkimizi, tepkimizi ortaya koyarak olacak. O zaman bakın siz nasıl bizim sözümüzü dinliyorlar. Nasıl Müslümanlara zulmetmeyi bırakıveriyorlar. Tepkimiz böyle olacak. Yani biz bu modeli geliştirmemiz lazım. Onlarla mücadelemiz nasıl olacak? İşte sosyal medya, YouTube'da, Instagram, bilmem ne filan, radyo, televizyon, çocukların çizgi filmi. Ya bizim filmlerimizle ahlakımızı bozdular. Şimdi, şimdi Türkiye'de imamlar güvenilirliği dokuzuncu onuncu sıraya inen insanlarmış. Kolay olmadı bu. Bu kolay olmadı. Yani otuz yıl önce en güvenilir mesleklerden bir, ikinci sıraya gelen imamlık bugün dokuzuncu, onuncu, on birinci sıraya gerilemişse bunun içerisinde o sahtekar arifler var. Sahtekar arifler var. Yani biz bunlar öldüğü zaman nasıl Allah rahmet eylesin diyeceğiz ya. Yıllarca iğrenç insanları imam kisvesiyle filmlerde oynattılar. Ya adamın sarığı sarık değil, cübbesi iğrenç, gözü faldır fıldır ediyor, elinde bir tesbih sahtekarlık sanki akıyor gibi. Ya kaç tane öyle imam gördünüz siz? O kadar pis, iğrenç, nerede imam gördünüz siz? Yok. Ama insanların beynine imamlar böyle sahtekar, imamlar dolandırıcı, imamlar insanlar istismar eden insanlar diye işlediler insanların beynine. Filmle yaptılar bunu. Amerikan filmlerine bakıyorsun. Amerikalılar hep kahraman, bir numara, ooo, çok iyi insanlar falan filan. Beynimize işlediler.
Ben Afrika'daydım üç gün önce. Tamam, belirli bir iki üç yaşın üzerindeki çocuklar artık bizlerin, beyazların Müslüman da olabileceğine inançları var. Koşarak geliyorlar. İnan bir iki yaşındaki çocuklar o genlerine işlemiş beyazın zulmeden zalim bir renk olduğunu, beyazı gördü mü çığlık çığlığa kendisini yırtıyor. Ne zamana kadar? Senden bir şeker alıncaya kadar, senden bir oyuncak alıncaya kadar, senden güzel bir tepki alıncaya kadar. Bunlar hep filmlerle, filmlerle, filmlerle şeyler. Onların bozduklarını biz de aynı filmlerle düzeltmemiz lazım. Çocuklarımızın ahlakını filmlerle bozdular. Artık bir yaşındaki, iki yaşındaki çocuklarımız yemek yerken annesi eğer telefonda bir çizgi film açmazsa yemiyor. Artık söylüyorsa dilimize tüy bitti. Yapmayın, yapmayın. Artık pes ettik. Yapıyorlar. Kadınlarımız, kızlarımız artık çocuklara yemek yedirebilmek için hepsi çizgi film açıyor. O zaman ne yapacağız? O çizgi filmleri faydalı, bizim toplumumuzu, bizim toplumumuzu, bizim ahlakımızı, bizim filanımızı düzeltecek şekle getirmemiz lazım. Yani mücadelemiz filmle olacak. İslam'ın sapık bir din. Avrupalılar İslam'ı terörizm olarak anlatıyorlar. Biz de İslam'ı terörizm değil, İslam'ın barış dini olduğunu anlatmamız lazım. Fitne, yeryüzünde isyan bayrağının dalgalanıp Müslümanları dinden uzaklaştırmak demektir. Fitne. Yaşadığımız dünyada din eğitimini engelleyen, Allah'ın dinini tercih edenleri dininden döndürmek için çalışanlarla mücadele etmek fitne ile savaşmaktır. İşte biz onun için kıyamete kadar mücadelemiz hep devam edecektir. Peki, ve yekûnet dinu kulluhu lillah. Din Allah'ın olunca kadar. Din nedir? Din bir hayat tarzıdır. Din hayat tarzıdır. Toplumun mutlaka uyması gereken kurallara, kanunlara din denir. Onun için din sadece bizim anladığımız İslam yok. İki çeşittir. Bir, ilahi dinler vardır. İslam ilahi bir dindir. Bir de batıl dinler vardır. Mesela komünizm. Bizim dinimiz yoktur diyorlar. Onların dini de komünizm dinidir. Dinsiz bir insan yok. Yolsuz bir insan yok. Herkesin yolu var. Onların yolu, onların sistemi, onların kanunları, kuralları da kapitalizmdir.
Kapitalizmdir, efendim komünizmdir, liberalizmdir, filanizmdir, feşmekenizmdir. Ama mutlaka onların da bir dini vardır. O, ama o dinler yanlıştır, İnsan elinden çıkmıştır. İnsan elinden çıkan dinler insanları mutlu etmez. İnsan elinden çıkan insanı mutlu etmez. Çünkü onlar günübirlik düşünür. Ama beni yaratan Rabbim kıyamete kadar ki bütün insan modellerini düşünür. Bütün peygamberler bu batıl dinlerle mücadele etmek için gönderilmiştir. O batıl dinlerin hükmünü kaldırıp onun yerine ilahi dini hayata hakim kılmak için peygamberler gönderilmiştir. Karşımızdakiler batıl dini hakim kılmaya çalışacak. Mücadele devam edecek. Yine Afrika'dan örnekler verdim. Daveti Mesih diyorlar. Uçakta, Uganda'ya giden uçakta ne kadar Müslüman varsa kurban için, kardeşlerine yardım için giden bir o kadar da misyoner vardı, unutmayın. Yani zannetmeyin ki biz Afrika'ya gidiyoruz da o leylim ley. Orada bir o kadar da misyoner var. Hristiyanlığa davet eden insanlar. Şimdi Rabbi Zülcelal bize yeryüzünde din Allah'ın oluncaya kadar diyor. Onlar da mücadele ediyorlar. Onlar ne diyorlar biliyor musunuz? Yeryüzünde bir tane Müslüman kalmayıncaya kadar mücadele edeceğiz diyorlar. Yeryüzünde bir tane Müslüman kalmayıncaya kadar. Ya bunlar nasıl vicdansız insanlar? Küçük çocukları nasıl öldürüyorlar diyoruz ya. Ya onların vicdanla alakası yok. Onlar dinin emirlerini, dinin gerekliliğini yerine getirme çabasındalar. Onların dini yeryüzündeki Müslümanları yok etme üzerine. Peki onlara karşı biz de yeryüzünde bir tane müşrik kalmayınca kadar savaş mı edeceğiz? Rabbi Zülcelal öyle demiyor. Ve yekûne dînu kulluhu lillah. Yeryüzünde din Allah'ın oluncaya kadar. Dinin Allah'ın olması demek, dinin Allah'ın olması demek, bütün kafirlerin ölmesi demek değil. Niye? Çünkü dinde zorlama yok. Rabbi Zülcelal'in bize yüklediği bir sorumluluk var. Dinde zorlama yok. İnsanlar dileyen inansın, dileyen inkar etsin diyor. Dileyen inansın, dileyen inkar etsin. İşte Rabbi Zülcelal'in yolu bu. İnsanlara iki yolunda önü açılması lazım. Herkes dinini anlatması lazım. Ben İslam'ı anlatacağım.
Eğer ben hayatımla daha güzel örnek olursam, ben İslam'ı daha güzel anlatırsam, adamlar ikna olursa Müslüman olacak. Yok öbürü daveti Mesih yapmış. Eğer o ikna etmişse adam Hristiyan olacak. Biz Hristiyan olacağım diyen bir adama zorla, silah zoruyla Müslüman yaparsak ancak münafıklar çoğalır. Hiçbir zaman İslam hayata hakim olmaz. İşte Rabb-i Zülcelal onun için din Allah'ın oluncaya kadar devam edin. Fe inin tehev, eğer vazgeçerlerse. İki tarafta. Eğer bu insanların Müslüman olmasının önüne engel olmaya çalışanlar vazgeçerlerse ne ala ne güzel. Allah onların yaptıklarını görür. Kesinlikle, kesinlikle Müslümanların daha iyi bir Müslüman olmasının önüne geçmeyi bırakmışlarsa, hoşgörülü davranmışlarsa, ya tamam demişlerse Rabbim onu da görür. İleride inşallah bu tavırlarından dolayı onları İslam'la şereflendirir. Bir de bizim tarafımızı görür Rabbi Zülcelal. Bir de bizi bilir. Yani biz acaba tembel tembel yattık da hiçbir şekilde mücadele etmedik mi? Mücadeleden kaçındık, kaçındık mı acaba diye. Rabbi Zülcelal bizleri mücadeleden kaçmayan, kıyamete kadar, son nefesine kadar dinini yaymak için, dini anlatmak için uğraşan kullardan eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.